Evet dostlarım, yepyeni bir Skibidi Tuvalet bölümüne hoş geldiniz. Dostlarım şu anda kalbim darmadağın. Geçenki Skibidi Tuvalet videosunu izlemediyseniz dostlarım mutlaka çıkan kartlardan geçenki videoyu izleyin. Dostlarım geçen videonun sonunda ben, yani bunu söylemek biraz garip ama dostlarım galiba aşık oldum. Ekranda şu anda görüyorsunuz. Geçen bölüm dostlarım çamaşır makinesine dönüştürüldüm. Ekranda o görüntüleri görüyorsunuz. Kameramanlar bana tuzak kurdu. Can dostum dediğim, yoldaşlarım dediğim dostlarım insanlar bana tuzak kurdular ve beni çamaşır makinesine hapsettiler. Bakın şu an tipimi görüyorsunuz. Ne kadar acınası bir durumdayım. Çamaşır makinesine hapsolduktan sonra dostlarım bakın şu anda, bak izleyin bak dostlarım, silahımı kullanamıyorum. Görüyor musunuz bak. Şu an silahımın mermisi var, sol tık yapıyorum ve dostlarım silahımı kullanamıyorum. Çünkü silahım çamaşır makinesinin içinde kalıyor. Dostlarım bakın böyle burada kaldım. Hadi bunu geçtim. Dostlarım parazit özelliğimi bile kullanamıyorum bakın. M tuşuna bastığımızda biliyorsunuz ki ekranda bakın örneğini görüyorsunuz dostlarım, parazit çıkartabiliyordum ben Speakerman olarak. Bunu bile yapamıyorum şu anda. Çünkü dostlarım çamaşır makinesinin içindeyim ve insanlara ses dalgası gönderemiyorum. İnsanlara hasar veremiyorum. Dostlarım bir de bunun üzerine çamaşır makinesine girmem üzerine bir de dostlarım geçen bölüm yine ekranda görüyorsunuz Wednesday tuvalet gördük. Tam dostlarım şurada bir yerdeydi bakın ekranda görüyorsunuz Wednesday tuvalet, yani Wednesday'di o, tipinden elinden belliydi. Ve dostlarım onu görünce bir anda aşık oldum, yani bir tuvalete aşık olacağım aklımın ucundan geçmezdi. Ama bu gönül dostlarım kime konacağı belli olmuyor. Videoyu iki dakikacık bölüyorum dostum bak, videoyu izliyorsun lütfen like bırakıp kanalıma abone ol bak, beni çok mutlu edersin ve dünyanın en büyük desteğini yapmış olursun. Bir unutma bak, eğer abone olursan videomda ismini bu şekilde ekrana çıkartıyorum. Bunları yaparsan tüm hayallerin gerçek olsun. Ve şimdi ben ne yapacağım bilmiyorum. Bu çamaşır makinesinden çıkmam gerekiyor dostlarım. Yani bir seviye atlamayı deneyeceğim. Bakın biliyorsunuz ki çamaşır makinesine dönüştük. Dostlarım ben şu an ilk seviye Speakerman'dim. Mesela on beş tane Skibidi tuvalet öldürürsem seviye atlayabilirim diye düşünüyorum. O yüzden bakın burada Skibidi tuvalet ahalisi var. Direktman dostlarım bunları öldüreceğim. Gençler bak sakin olun. Bak öyle çıkma oraya. Hayır bak. Skibidi dom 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 yes yes bak. Bak adam ol dostlarım, bir seviye atlamak istiyorum. Şunu fark ettim bu arada, çamaşır makinesiyken dostlarım silah kullanamıyorum ama yumruklarım daha güçlü bakın. Yani mesela dört vuruşta bir Skibidi tuvaleti indirebiliyoruz. Bakın mesela izleyin. Bak ilk, bir ilkini öldürdük. Buna vuramıyorum ki. Aşağı inmem lazım dostlarım. İndim aman be ne olacak? Gel buraya gel. Gel gel gel. İlkini öldürdük. Beyler sakince gelin bak, hep beraber gelmeyin. Başınıza dert açmayayım sizin bak. Sakin sakin gelin. Sakin sakin gelin dostlarım, geliyorlar. Öleceğim dur. Şuraya bir çıkayım ben. Beyler gelin gel gelin aynen bak buradan çok güzel. Dost, dostlarım benim on dört tane şu an öldürmem lazım. Gel gel aynen gel böyle gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Harikasınız. Gelin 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 gelin. Gel bakalım gel. Dostlarım bunların hepsini öldüreceğim. Bir tane daha öldürdüm. İki dostlarım. İkinciyi de öldürdüm. Harikayım. İkinciyi de öldürdüm. Vuruyorlar, iyi vuruyorlar. Üçüncüyü de öldürdüm. Dördüncüyü de öldürdüm. Beşinciyi de öldürdüm. Hadi oğlum. Seviye atlamam gerekiyor dostlarım. Şu anda seviye atlamam gerekiyor. Beşinciyi öldürdük. Seviye atladığım zaman mesela çamaşır makinesi olarak seviye atlarsam ne olacak aşırı merak ediyorum. Siz de merak ediyorsunuz, bunu biliyorum. Şu anda dostlarım yani lakabım şey, altıncıyı öldürdüm bu arada, yedinciyi öldürdüm. sekiz, dokuz. Şu an lakabım şey dostlarım, Titan Speaker çamaşır makinesi Man BoraLo gelişimi. Yani bu oyunun başta büyük ihtimalle. dokuz öldürdüm galiba.
altı tane kaldı dostlarım. altı tane de öldürürsem direktman seviye ikiye geçmem lazım. Mesela Speakerman'de seviye ikiye geçmem lazım ama Speakerman değilim şu an, çamaşır makinesiyim. Neye dönüşeceğimi çok merak ediyorum dostlarım. Hani harbiden çok merak ediyorum. Bunlar çok tehlikeli bu arada. İyi vuruyorlar dostlarım. Dikkatli olmamız lazım. Arkamda iki yüz tane iki yüz tane skibidi tuvalet men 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 var dostlarım. Çok kötü, bir dakika buradan kaç. Kaç kaç kaç. Sen gel bakayım buraya. Dostlarım çok fazlalar ki yani bir tanesine vursam öbürü geliyor. Yani hiçbirisine tam olarak saldıramıyorum dostlarım. Bunların bazılarını arkamda bırakmam lazım. Gençler gelin şöyle. Vallahi her tarafım skibidi tuvalet oldu ya. Hadi gel şuraya. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Dostlarım öleceğim. Şuraya bir gideyim. Beyler bak sakin sakin ne güzel oynuyoruz. Yani bu kadar bana şey yapmanıza, düşman olmanıza ne gerek var? Abi dur, durun orada, aynen öldürün. Durun orada, harikasınız. Durun orada. Dostlarım böyle böyle öldüreceğim hepsini işte. Böyle böyle bir tane öldü, on. Dostlarım ona geldik. on bir. on iki. üç tane kaldı. Hadi oğlum seviye atlayacağız. on üç. Dostlarım iki tane kaldı. Seviye iki olacağız. on dört. Haydi oğlum. Haydi oğlum. on beş. Dostlarım atladım. Level atladım dostlarım. Level atladım. Bir dakika, level atladım. Neye dönüştüm çok merak ediyorum. Dostlarım seviye atladım. Kaç kaç kaç, dur öleceğim. Dur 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 öleceğim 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 öleceğim. Kaç şöyle. Kaç kaç kaç. Dostlarım neye dönüştüm? Ananı satayım. Dostlarım bir dakika, kollarım çıkmış. Dostlarım çamaşır makinesi olarak seviye atladım. Yemin ederim çamaşır makinesi olarak seviye atladım. Tipime bakın. Oha dostlarım bir dakika, silahlarım e, çamaşır makinesinin üstüne monte olmuş. Şu an sıkabiliyor muyum? Dostlarım şu an silahlarım da çalışıyor. Bir dakika, çamaşır makinesi olarak da seviye atlayabiliyoruz. Bu manyak bir şey. Dostlarım çamaşır makinesi olarak bakın şu anda seviye atladım. Farklılıklar olarak farklılıklar olarak bakarsak bakın kollarım çıkmış dostlarım. Yani Speakerman'in kolları çıkmış. Bu bir. İkincisi dostlarım bakın tepeye füzeyle M dört silahları eklenmiş. Yani şu anda ben M dörtte füzeyi kullanabiliyor muyum? Galiba kullanabiliyorum. Bir dakika, mesela vektörü. Aa dostlarım bakın vektörü kullanamıyorum. Bakın vektörü hala kullanamıyorum. Bunun sebebi dostlarım çamaşır makinemin üzerinde vektör silahı bakın yerleşmemiş. M dört A bir silahı mesela kullanabiliyorum. Tuvaletler nereye gitti? Buradalar. Gençler selamünaleyküm. Gel gel. Şşş. Şuna bir füze atayım dostlarım bir dakika. Ama jetpack'im hala gelmedi. Jetpack istiyorum ben dostlarım. Dostlarım jetpack istiyorum. Benim jetpack'e ihtiyacım var. Gençler bir gelin bakalım. Gelin bakalım. Biraz daha seviye atlayalım dostlarım. Biraz daha seviye atlayalım. Yani şu anda otuz tane skibidi öldürmem gerekiyor. otuz tane daha skibidi öldürürsem bir üst seviyeye çıkıyorum. Ama şu an dostlarım Wednesday. Çok güzel dostlarım, Wednesday. Bak yine geldi. Geçen bölüm görmüştük. Wednesday. Gülüm benim. Wednesday buraya gel. Dostlarım ben Wednesday'i öldüremem ki. Çok şeker. Öleceğim. Ölüyordum. Dostlarım Wednesday çok şeker duruyor. Bir dakika onu yakalamam lazım. Nasıl kaçacağım? Dostlarım kaçamıyorum. Bir yere gitmem lazım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Wednesday kaçırmamam lazım dostlarım. Orada bakın, orada Wednesday orada. Dostlarım orada. Seni yerim ben Wednesday. Sen nasıl güzel bir şeysin dostlarım. Wednesday'e aşık oldum ben galiba. Lan bırak kızın peşini. Lan bu kızı dostlarım takip. Bir dakika defol lan, bırak kızın peşini. Kızın peşini bırak. Wednesday dur buraya, buraya gel.
Yarim buraya gel, dur. Dostlarım bu Wednesday neden bu kadar güzel? Bakın eli var. Wednesday dur. Sıkarım dur. Wednesday yavrum dur dur dur. Wednesday dur. Dur diyorum dur. Sıkarım bak dur ha dur. Bana bak. Dostlarım bu ne güzellik, çıldıracağım. Yani yakından bakınca pek güzel değilmiş ama dostlarım çok güzel gözüküyor. Bakın Wednesday tuvalet bile var sunucuda. Konuşabiliyor mu acaba? Dostlarım galiba konuşabiliyor. Konuşabiliyor. You look lonely. Yalnız gözüküyorsun. Dostlarım yalnız gözüküyorsun yazdı. Evet ben yalnız bir adamım. Çamaşır makinesiyim. Sen de çok güzelsin. Do you want me to fix this? Bunu düzeltmemi ister misin diyor. Hocam bir dakika dur. Dostlarım bana yalnız gözüküyorsun, bunu düzeltmemi ister misin yazdı. Yalnız göz gözükmemi mi düzelteceksin? Dur bekle gelme dur. Don't come stop. Dur bekle gelme dur, vururum sıkarım bekle bak sana güvenmiyorum şu an Wednesday. Ne kadar güzel olsan da şu anda sana güvenmiyorum. Sadece bekle. Dostlarım bu, bu bana you, you look lonely falan diyor. Yalnız gözüküyorsun falan diyor. Seni düzeltmem gerekiyor diyor. Lan. Bir dakika dostlarım. Lan! Titan T V Man'in vücut parçaları. Dostlarım bunlar Titan T V Man'in vücut parçaları değil mi? Geçen bölümü hatırlayın dostlarım, mağaraya gitmiştik. Titan T V Man'in vücut parçalarını aramıştık ve bulamamıştık. Demek ki Titan T V Man'in vücut parçalarını Wednesday almış. Dostlarım bakın envanterime, sadece ben Titan T V Man'in bir tane kafası ve bir tane kolu var dostlarım. Titan T V Man'in diğer vücut parçaları Wednesday'deymiş. Yaktın beni be gülüm. O parçaları bana vermesi gerekiyor dostlarım. O vücut parçalarını bana vermesi gerekiyor. Yazı yazdı. I know you are looking for these. Biliyorum ki bunları arıyorsun diyor. Evet dostlarım bakın Titan T V Man'in vücut parçalarını aradığımı biliyor Wednesday. Ve dostlarım o vücut parçalarını almış. Kendi envanterini almış. Eğer bunları istiyorsan benimle köprünün diğer tarafından buluş. Bu ne demek lan? Eğer dostlarım herhalde Titan T V Man'in vücut parçalarını istiyorsam Wednesday'le köprünün öbür tarafında buluşmam gerekiyormuş. Köprünün öbür tarafı. Nasıl yani? Köprünün öbür tarafı dostlarım. Yani köprü burada, köprünün diğer tarafında mı buluşacağız Wednesday? Niye burada bunu yapmıyoruz? Dostlarım herhalde bana parçaları gerçekten verecek. Ne oldu lan? O ne? Dostlarım bir dakika, orada birileri var. Kim onlar? Lan bunlar Skibidi tuvalet mi lan bunlar? Lan Skibidi... Oo! Dostlarım ölüyorum! Kaç! Lan öleceğim! Dostlarım bir dakika. Öleceğim, orada çok garip skibidi tuvaletler var dostlarım. Öleceğim, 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 öleceğim. Köprüye çıkmam lazım. Dostlarım Wednesday'le köprünün diğer tarafında buluşacağım. Lan çok dost, tipleri çok garipti dostlarım, gördünüz mü? Tipleri aşırı garipti. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nerede onlar? Dostlarım ekranda şu anda görüyorsunuz, bakın zoomlanmış halini. İki tane çok garip skibidi tuvalet gördüm galiba. Bir dakika, Wednesday bana köprünün öbür tarafında buluşun dedi. Dostlarım o dediği köprü bu büyük ihtimalle. Bu köprünün diğer tarafında şeyle buluşabilirim. E, Wednesday'le. Oraya gitmem lazım. Hiç bunlara bulaşmayacağım. Dostlarım dediği köprü büyük ihtimalle Wednesday'in burası, bu köprü. Ananı savaş var dostlarım orada, bir dakika. Skibidi tuvaletler ve kolsuz kameramanlar savaş yapıyorlar. Dostlarım savaş var. Ne yapacağız? Oradan geçmek istemiyorum aslında. Yani geçebilirim de dostlarım. Aslında seviyeye de atlayabilirim. Kameramanlara yardım edebilirim ama kameramanlar bana saldırabilir dostlarım. Çünkü kameramanlarla aram şu anda kötü benim. Ve bana saldırma ihtimalleri de var. Bilmiyorum. Saldırsam mı saldırmasam mı? Ne oluyor? Hayır.
Dostlarım buldular beni. Lan ben sana ne yapacağımı biliyorum lan, bekleyin. Dostlarım ben bunlara ne yapacağımı biliyorum, bekleyin. Bakın beni tarıyor şerefsizler. Hayır. Hayır sakın. Dostlarım. T V yere koyacağım dostlarım, parazit çıkartacağım. T V ben te televizyon çalışır büyük ihtimalle. Koydum. Dostlarım koydum. Çalıştı. Çalıştı. Dostlarım çalıştı. Parazit geliyor, çalıştı. Oldu bakın şu an sesler çıkıyor. Çalıştı. Gelin lan buraya, ne oldu, kaçıyoruz. Gelin lan buraya. Gel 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 gel. Adam mısınız lan siz dostlarım, bakın şu an ekran parazitleşiyor. Ses de çıkıyor. Şu an dostlarım kendi parazitimi çalıştıramasam bile bakın şu anda o paraziti çalıştırabiliyorum. Ay çok ses rahatsız etti, bir dakika kapat şunu. Kapat. Kapat lan, kapat. Dostlarım kapattım. Envanterini al, tamam dostlarım bakın. Yani şu anda kendi parazitimi çalıştıramasam bile en azından dostlarım Titan T V Man'in televizyonlarını yere koyup televizyonlara sağ tıklarsam paraziti aktif edebilirim. Ve bu şekilde dostlarım Skibidi tuvaletlerin hasar almasını da sağlayabilirim. Bakın şerefsizler direkt kaçtı, gördünüz mü? Ve çok değişik gözüküyorlar dostlarım, böyle değişik, böyle ma birisi maviydi, birisi sarı altın rengindeydi. Ve galiba bacakları vardı, ekranda görüyorsunuz az önceki Skibidi tuvaletleri. Tam dostlarım vakit kaybetmeden şu an direkt ben diğer köprünün diğer kısmına geçeceğim. Artık bu Skibidi tuvaletleri dostlarım bir şekilde öldüreceğiz yani, yapacak bir şey yok. Buraya bakın lan, aslında dostlarım mantıklı, bunlardan hem seviyede atlayabilirim. Gelin lan buraya. Gel gel buraya gel gel. Şşş, bana bakın oğlum, bak bana bakın, babanız geldi. Gel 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 gel. Füze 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 füze. Gel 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 gel. Ümidinizi bağlama ben, gel. Gelin oğlum, gelin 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 dostlarım, çok güçlüyüm şu anda. Parazit çalıştırmama bile gerek yok, bakın silahlarıma şu an geri kavuştum. Gel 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 gel. Gelin lan gel. Alayını temizledim dostlarım. Biraz aşağıda falan var galiba. Onları hala geliyor lan bunlar. Dostlarım burada rahat otuz tane skibidi öldürürüm. Kameraman beyler bakın yardım ediyorum size, ben artık sizdenim bak. Çamaşır makinesi olsam bile dostlarım benim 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 tarafım bellidir. Ama bana ne be, öldür hepsini, öldür öldür öldür. Dostlarım çok iyiyiz. Ben otuz tane şu an öldürmüş olmam lazım bence. Bayağı fazla öldürdüm dostlarım. Daha ne kadar öldüreceğim? Şunları da bir öldüreyim, bir dakika bekleyin. Beyler buraya gelin. Ananı lan, bunlar buraya ışınlandılar. Ne oluyor oğlum? Dostlarım bunlar niye köprüye ışınlanıyorlar? Gel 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 gel. Al dostlarım nereye atladım? Seviye atladım. Seviye atladım dostlarım, seviye atladım. otuz tane öldürdüm. Seviye atladım. Seviye atladım. Bir dakika seviye atladım. Dostlarım level atladım. Bir dakika şu an neye, neye, göz, neye dönüştüğümü ve neye, nasıl gözüktüğümü çok merak ediyorum. Bakacağım. Oho! Titan Speaker çamaşır makinesi Ultra BoraLo Man'e dönüştüm dostlarım. Bakın ayaklarım da geldi. Dostlarım daha deminki seviyede bakın çamaşır makinesi seviyemde ekranda görüyorsunuz. Speaker kafam dostlarım şeyin içindeydi. Çamaşır makinesinin içindeydi. Ve ayaklarım yoktu dostlarım, bakın şu anki seviyemde kollarım var. Ayaklarım var. Speaker kafam dostlarım direkt bak çamaşır makinesinin üstüne yerleştirilmiş. Silahlarım yanında duruyor. Ve çamaşır makinesinin içi boşalmış. Oğlum çok iyi gözüküyorum dostlarım. Şu anki dönüştüğüm seviye on üzerinden puanlayın. Harika gözüküyorum. Enfes gözüküyorum. Welcome to your life. There's no turning back. Evet dostlarım mesela şu an şeyi merak ediyorum. Acaba parazit çalışıyor mu dostlarım? Mantıken speaker kafam çamaşır makinesinin içinde olduğu için kendi parazitimi çalıştıramıyordum. Yani hasar veremiyordum dostlarım üstlük gibilere. Mesela şu an deneyeceğim bakalım olacak mı? Merak ediyorum. Gençler buraya bakın. Gençler ben geldim. Bastım. Çalıştı. Dostlarım çalıştı.
Alıyorlar dostlarım, hasar alıyorlar bakın, ölüyorlar dostlarım, oluyor, çalışıyor bakın şu anda hem ekran parazitleşiyor hem de dostlarım bakın hasar alıyorlar. Vallahi çalıştı, çalışıyor dostlarım, bakınca çalışıyor. Öldü hepsi, aha gitti. Dostlarım çalışıyor, tamam. Parazit de çalışıyor. Ses de çıkıyor. Artık bacaklarım da var dostlarım. Yani bu aslında şeye benziyor. İkinci seviye Speakerman'in dostlarım üstünde çamaşır makinesi olan versiyonuna benziyor. Ona benziyor yani. Çok bir fark yok aslında. Bayağı havalı oldum dostlarım. Aşırı havalı oldum. Dostlarım benim şimdi ama Wednesday'i bulmam lazım. Bakın Wednesday beni böyle, belki böyle görünce bana daha çok aşık olur. Bilmiyorum yani. Dostlarım aşık olmasa bile beni bence böyle daha çok beğenir. Tamam çamaşır makinesi pek hoş durmuyor ama en azından dostlarım bence bir giderim. Ne oluyor lan orada? Bir dakika, o Wednesday mi? Dostlarım Wednesday, bir dakika. Lan Skibidiler Wednesday'e mi saldırıyor dostlarım? Bakın Wednesday kendini korumak için bloklarla şey yapmış. Seni kurtarıyorum, bekle Wednesday. Demek ki bakın dostlarım Wednesday Skibidi tuvaletin de arasında problem var normal Skibidi tuvaletlerle. Bakın sırf dostlarım Skibidi tuvaletlerine saldırmasın diye büyük ihtimalle oraya geçmiş diye düşünüyorum. Ya da artık yani oraya niye geçti bilmiyorum ama dostlarım orada Wednesday'i gördüm. Ona Titan T V Man'in parçalarını vereceğini söyledi dostlarım. O yüzden onu bulmam lazım. Nereye gitti bu? Kız Wednesday neredesin? Dostlarım savaşıyor, bir dakika. Buraya gel Wednesday, buraya gel, buraya gel Wednesday, buraya gel. Dostlarım bana köprünün karşısında buluşalım dedi. Bakın şu an köprünün karşısındayız. Aha burada. Ulan Wednesday. Vurdun beni ciğerimden be. Vallahi beni ciğerimden vurdun. Dostlarım Wednesday şeyi soracağım. Why did you kill the toilets? Tuvaletlere neden saldırdın? Aren't you one of them? Onlardan birisi değil misin diye soracağım. Çünkü bakın mantıken dostlarım yani Wednesday bir skibidi tuvalet ve geç videonun başında mesela skibidi tuvaletler Wednesday'e saldırmıyordu ama şu anda bakın buradaki skibidi tuvaletler az önce Wednesday'e saldırıyordu. Hatta dostlarım Wednesday saldırılardan korunmak için şu taşın üzerine çıkmış. Yani mantıken bu skibidi tuvaletlerdense niye skibidi tuvaletler Wednesday'e saldırıyor? Aa cevap verdi. Sen niye kameramanları öldürdün? Sen kameramanlardan değil misin yazdı. Aa dostlarım o da bana yazdığım şeyin aynısını yazdı. Ben ona sen skibidi tuvaletlerden değil misin? Niye onları öldürdün yazdım. O da bana sen kamera, kameramanlardan değil misin? Niye onları öldürdün yazdı. Kızım vallahi ben kameramanlardan değilim. Şu şekle, şu sıfatıma, şu güzelliğime baksana sen benim. Hiç kameramanlar gibi çirkin duruyor muyum ben? Tamam çamaşır makinesi birazcık görünümümü bozuyor olabilir. Tamam çamaşır makinesi biraz kötü duruyor. Onda hak veriyorum ama onun dışında harika gözüküyorum. Ama ben galiba artık kameramanlardan değilim. Dostlarım neyse şeyi soracağım. Will you give me the parts of Titan T V Man? Bana Titan T V Man'in parçalarını ve-, e, verecektin yazdım. Vallahi bana söz verdin. Wednesday, Titan T V Man'in parçalarını bana verecekti dostlarım. Köprünün öbür ucunda buluşalım dedi. Yani şu an bana Titan T V Man'in tüm parçalarını verirse ve dostlarım ben Titan T V Man'in tüm parçalarını birleştirirsem ve Titan T V Man'i tekrardan hayata döndürürsem kameramanlarla aram düzelebilir. O yüzden bunu yapması gerekiyor. Yani bana Titan T V Man'in parçalarını vermen lazım bak Wednesday. Sana belki biraz tamam kanım ısındı, sen-, senden hoşlanıyor olabilirim ama eğer Titan T V Man'in parçalarını vermezsen o güzel yüzüne mermi sıkmak zorunda kalırım Titan, e, Wednesday. Bunu da baştan söyleyeyim yani. Niye mal gibi havalara bakıyorsun Wednesday? Niye böyle tripler yapıyorsun? Oğlum bana dedin ya sen işte dostlarım, bu kız demedi mi bana T V parçalarını atacağım köprünün öbür ucunda diye, öbür ucunda buluşalım. Atıyor! Dostlarım atıyor, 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 atıyor. Atıyor bir dakika. Titan T V Man'in kolu. İki tane kolu şu an var dostlarım Titan T V Man'in, bakın envanterimde. Kafası var.
Bir de bacağını attı. E göğsü falan var dostlarım, bir dakika. Şu an eksik parçaları size sayayım. Titan T V Man'in göğsü ve Titan T V Man'in bir bacağı daha eksik. Bir dakika, şu parçaları dostlarım envanterimin üstüne attım. Diğer parçaları da at. Bir dakika bir dakika bir dakika dostlarım, başka parçaları da var Titan T V Man'in. Şu anda dostlarım galiba bir bacağı ve bir gövdesi eksik. Ya en önemli, en önemli parçası Titan T V Man'in kafası dostlarım, bir de gövdesi ama gövdesi şu an bende yok. Diğer parçaları da atman lazım bana. Wednesday dostlarım, vallahi vururum bak Wednesday. Acımam vallahi vururum bak. O parçaları bana atacak. Aa yazdı. Yavaş ol. Bana da, bana daha yardım edeceksin çamaşır makinesi mi? Ulan sen kime çamaşır makinesi diyorsun? Ne yardımından bahsediyorsun? Dostlarım bunu öldürürsem ama büyük ihtimal atmayacak. Yani geri dur, geri dur, geri dur. Bir dakika, bunlar kim? Geri dur. Geri dur. Wednesday geri dur, geri dur, geri dur. Bir dakika, geri dur, geri dur, geri dur dostlarım. Bunlar nasıl kameraman lan? Ha yukarıya çıkıyorlar. Hayır kaç. Wednesday kaç. Kaç kaç kaç. Nereye gittin lan? Kaçıyor dostlarım, bir dakika tamam. Parazit, parazit, parazit. Bu kameramanları öldüreceğim dostlarım. Bütün kameramanlar şu an bana saldırıyorlar. Öldüreceğim onları, bekleyin. Dostlarım onları öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim. Aktif et. Paraziti aktif ettim. Paraziti aktif ettim. Dostlarım paraziti aktif ettim. Nerede bunlar? Şu an para... Lan hasar almıyorlar. Dostlarım hasar almıyorlar. Hayır kaç. Deaktif ettim dostlarım, bir dakika. Bunlar hasar almıyorlar. Benim şeyim herhalde onlara hasar vermiyor. Peki bu hasar verir mi? Gel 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 gel. Dostlarım T V Man'in televizyonlarını koyacağım parazit için, bekleyin. Koydum. Çalıştır çalıştır. Çalıştı. Çalıştı. Ne oldu lan dostlarım, bakın bu hasar veriyor. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Gel gel buraya gel. Dostlarım hasar alıyorlar şu an, bakın parazit aktif oldu. Gel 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 gel. Gel öldü öldü öldü. Dostlarım hepsini öldüreceğim. Bakın şu an parazit full aktif oldu. Bakın sesler artıyor. Parazit geliyor. Ne oldu lan artistler? Hava yapıyordunuz, ne oldu? Durun dostlarım, paraziti durduracağım. Wednesday'i bulmam lazım. Çok ses rahatsız ediyor. Tamam dostlarım, durdurdum paraziti. Direkt envanterini al. Aldım envanterimi, harika. Tamam dostlarım. Şu anda paraziti durdurdum bakın. Benim Speakerman özelliğim onlara hasar vermedi mavi kameramanlara. Ama dostlarım Titan T V Man'in televizyonunu buraya koyduğum zaman hasar aldılar. Acaba niye böyle? Yorumlara yazın teorilerinizi. Lan Wednesday nereye gitti? Wednesday! Neredesin? Dostlarım bu nereye gitti? Galiba en son bir dakika buraya falan kaçmıştı. Nereye kaçtı bu? Yok burada değildi. Buradan bir yere kaçtı ama dostlarım nereye kaçtı hatırlamıyorum. Buradan da kaçmadı. Nereden kaçtı bu Wednesday? Bir yere gitti, az önce görmüştüm ama şu an göremiyorum dostlarım. Nereye gittin Wednesday? Seni tam bulmuşken kaybedemem. Aa dostlarım orada gördüm. Gördüm, buraya gel. Buraya gel zalimin kızı, buraya gel. Bana Titan T V Man'in diğer parçalarını vermek zorundasın. Söz verdi dostlarım, verecek. Öyle bir dünya yok yani, ben bunu söyleyeyim. Zalimin kızı buraya gel. Zalimin kızı buraya gel. Abi bir dakika, yazı yazdı. I'll take you to my house. Seni evime götüreceğim yazdı. Evime mi götüreceksin? Ne? Dostlarım beni evine götürüyormuş. Bir dakika, evi var gibi şey gibi Wednesday'in. Oo eve bak dostum. Evinde ne güzelmiş bir e, Wednesday. Dostlarım evi var bakın. Bir dakika, ben içeriye giremiyorum. Aa dostlarım bir dakika, ben içeriye giremiyorum. Kafam mı çarpıyor lan, niye giremiyorum? Dostlarım büyük ihtimalle boyutum büyük olduğu için bakın içeriye giremiyorum. Bana dış, ya şey yazdı, stay outside, dışarıda kal yazdı. İçeriye giremiyorum dostlarım. Boyum herhalde büyük olduğu için bakın çamaşır makinesi zaten bu kapıdan geçmez. Dostlarım içeriden içeriye giremiyorum. Aynen bana dışarıda bekle dedi. O yüzden dışarıda bekleyebilirim. Tamam dostlarım dışarıda bekleyelim, sıkıntı yok. Beni niye şu an evine getirdi? Ne yaptırmaya çalışıyor? Bakın diğer vücut parçalarını dostlarım ben ondan istediğim şey dedi bana. Daha bana yardım edeceksin çamaşır makinesi dedi. Dostlarım orada bir kalbimi kırdı benim. Yani Titan T V'nin büyük ihtimalle diğer parçalarını bana verecek ama biraz daha ona yardım etmemi falan istiyor. Lan bir dakika, burada tuvalet var.
Daha demin burada tuvalet var mıydı? Ne oluyor oğlum ya? Ne oluyor? Bu kız neyin peşinde dostlarım? Ne yapmaya çalışıyor? Aa! Dostlarım! Lan kafanı niye tuvaletten çıkardın? Bir dakika dostlarım, Wednesday'e bakın. Kafasını skibidi tuvaletten çıkarmış. It's about time. Zaman vakti geldi. Neyin vakti geldi? Bir dakika, what does it mean? Ne demeye çalışıyorsun? Dostlarım niye bu kendini tuvaletten çıkarmış? Bakın tuvalet kendini direkt tuvaletten çıkarmış dostlarım ve aşağı atladı, bakın kafası var sadece. Ve az önce sohbete zamanı geldi yazdı. Neyin zamanı geldi? Hayır. Bir dakika, bu Titan T V Man'in göğsü değil mi dostlarım? Titan T V Man'in göğsünü kendine takmış. Hayır. Niye böyle bir şey yaptın? Dostlarım bu Titan T V Man'in göğsü. Bu parça bana lazımdı. Benim benim bu parçayı almam gerekiyordu lan. Titan T V Man'in bacağını da taktı. Dostlarım Titan T V Man'in hem göğsünü hem de bacağını taktı. Bakın niye böyle bir şey yaptın? Hayır dostlarım, Titan T V Man'e dönüşecek. E böyle bir şey yapacaksa niye ben diğer bana diye niye diğer parçaları attı? Dostlarım envanterime baksanıza, bakın Titan T V Man'in iki tane kolu ve bir bacağı ve bir tane kafası bende dostlarım şu anda. Ya iki kol, bir bacak, bir de kafası bende. Wednesday'de göğsü ve bacağı var. E niye o zaman madem T V Man'e dönüşecektin de Titan T V Man'e niye bana parçaları attın? Sebebin neydi? Ne oluyor oğlum? Niye bu böyle bir şey yapıyor şu an? Aa dostlarım yazı yazdı. Sana güvenmiştim. Güvenme sırası sende. Ne güvenme sırası bende? Ne diyorsun lan sen? Dostlarım bu benimle oyun oynamaya çalışıyor. Bir dakika. Benden Titan T V Man'in dostlarım parçalarını alacak. Alacaksa bana niye o zaman attı daha demin parçaları? Bana T V Man'in tüm vücut parçalarını geri verir misin yazdı sohbete. Niye vereyim abi, ne oluyor? Şey demeye çalışıyor dostlarım herhalde, hani ben sana güvendim, parçaları attım, güvenme sırası sende. Bana tüm vücut parçalarını at diyor. Sen yalnızdın ama artık yalnız değilsin yazdı. Dostlarım beni kalbimden vurmaya çalışıyor. Bakın ondan etkilendiğimi anladı. Ve şu anda Wednesday beni kalbimden vurmaya çalışıyor. Yapma bunu bana Wednesday, kalbimi paramparça ediyorsun. Dostlarım atmayacağım Titan T V Man'in parçalarını. Ama atmazsam da bir işe yaramayacak çünkü Titan T V Man'i canlandıramayacağım. Çünkü Wednesday'de dostlarım Titan T V Man'in göğsü ve bacağı var. Dostlarım ne olacak bilmiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Lan. Bir dakika ne oluyor? Ah kulağım. Dostlarım ekrana bir şey oluyor. Bir dakika mor. Ne oluyor lan? Dostlarım bir dakika bir şey oluyor. Oğlum ekran ses çok ses çok, çok rahatsız edici. Bir dakika dostlarım ekran morlaşıyor. Bir dakika bu parazit gibi bir şey. Ne oluyor lan? İkimiz de hasar alıyoruz. Dostlarım ne oluyor? Bir dakika bir şey oluyor. Dostlarım. Hayır. Kulaklarım acıyor. Kulaklarım çok acıyor. Wednesday kaç! Wednesday kaç!